Ne oldu anlatsana bey! Gördün mü Hasan'ımı?
Gördüm, aslan gibi.
Ee, niye getirmedin? Niye birlikte gelmediniz?
Gelmek istemedi.
İstemedi mi? Yalan söylüyorsun. Başına bir şey mi geldi yoksa?
Hmm, yok yok, hayır, hayır.
Peki anan bekliyor demedin mi? Anan uykuyu unuttu, sabah akşam gözü yolda demedin mi? Oğlum, Hasan'ım, oy, oy Hasan'ım, Hasan'ım!
Tamam. Ben de kahvaltı ediyordum zaten. Aa, bir dakika, kapı çalınıyor. Buyurun girin içeri. Şey, temizlikçi kadın geldi de, geç geç otur. İyi. Hadi, güle güle, tamam. Tamam, görüşürüz. Buyur buyur, otur şöyle. Temizlik için geldiniz değil mi?
İstersen hizmetçin de olurum kızım. Eğer bir faydası olacaksa.
Faydası mı? Kime?
Oğluma, Hasan'ıma.
Hasan mı?
Evet Hasan. Benim Hasan'ım. Oğlum. Onun anasıyım kızım. Onun için her şeyi yaparım. Hatta hizmetçilik bile.
Hasan burada yok.
Ne zaman gelir?
Gelmez.
Neden? Kavga mı ettiniz?
Kovdum onu.
Kovdun mu? Neden?
Parası bittiği için.
Yani parası için miydi?
Niye şaşırdın? Para dedim, para!
Yani sadece parası için mi?
Ya niçin olacaktı? Ben orospuyum hanım, orospu!
Yaşım kaç biliyor musun? On sekiz. Ben orospu olurken kimse bana merhamet etmedi. Acımasızca yıktılar dünyamı, beni perişan ettiler. Ruhumu söküp aldılar. Kimse el uzatmadı. Bir Allah'ın kulu çıkıp da yazık etmeyin bu kıza demedi. Sana beni ilk satanı söyleyeyim mi ha? Dayanabilir misin? Hadi dön. Hadi dön. Ne beni ne de onu ara. Kader böyleymiş de geç git. Artık kimsenin ona bir yararı dokunamaz. Kimsenin.